Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pet Simulator X'te bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi. Yeni para birimi falan geldi. Bunlar yani yeni para birimi nasıl kasılır, nasıl böyle daha iyi petler elde edilir ona bakacağız. İlk önce bir Christmas event yerine gidelim. Hemen şuradan ışınlanalım. Böyle bir yer arkadaşlar. Şuradan ben de bari biraz yumurta açayım da göstereyim sizlere. 4 yok 3 tane falan yumurta açmamız hakkımız var. 2 tane 3 tane. Kötü. Ana ben Ultra Lucky'ye basmayı unuttum. Çabuk çabuk in. Heh. Hadi. Ya festival gelme ya. En kötüsü niye geliyorsun ya? Arkadaşlar kaç kere denedim mitik çıkmadı ve sizin sayenizde video çekerken mitik çıktı arkadaşlar. Yuh. Arkadaşlar. Oha. Oha arkadaşlar. İnanamıyorum. Hemen şuradan birkaç tane daha açalım da. Festival. Ne kadar lan burada? %3. Çok düşük. 22 kan falan kalmış. Bunları da alamıyorum. 20K'ya şunu alabilirim bir tek. Hepsinden bir açalım. Tamam, bunlar önemli değil. Heh. Arkadaşlar bak şu anda 2145 tane o Christmas event parası geldi. Şimdi arkadaşlar ilk önce Tek City'ye gidiyoruz. Tek City'ye. Hemen Tek Shop'a geliyoruz buradan. Buradan Blue Root Beer çıkarmanız lazım. Dur nereden? Heh. Şuradan Golden'ı %95 oran zaten kesin çıkar. Sonra arkadaşlar Blue Buddha Alien çıkarmanız lazım. Hop bir geçelim şöyle. Heh, bu da %94'lük arkadaşlar. Çok kolay çıkar. Sadece bir Golden var. Diğerleri zaten normal. Sadece bir Golden var. O da Blue Root Beer. Şundan %95'lik 112 milyon tek coin. Şundan yok. Bundan mı? Evet. %94'lük bu normalinden. Sonra Stacked Dog. Hemen Stacked'lar nerede? Stacked'ları bulamıyorum lan. Heh. Arkadaşlar şimdi buradan bayağı çıkarmanız lazım.
Bundan çıkarmanız lazım. Bundan çıkarmanız lazım. Yani şu Stacked Dominus hariç, Legendary hariç hepsini çıkarmanız lazım. En az 2 tane. Sonra arkadaşlar çıkardınız diyelim. Gidelim Haunted Island'da. Yok, Haunted Island değildi pardon arkadaşlar. Heaven Island'da. Hemen arkadaşlar buraya gelelim. Arkadaşlar bakın şurada yazıyor 2145 şeyi Christmas event'im var. Hemen şuraya ben bir şöyle açıdan ayarladım mı? Şöyle hemen arkadaşlar burada videoyu durduracağım. Çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden tam 20 dakika sonra buradayım. Arkadaşlar 20 dakika doldu. Şimdi bakalım. Hemen şöyle alalım hızlı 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 hızlı. Bakın arkadaşlar 2000 ile başlamıştık. Şimdi 1 milyon 9, 2 milyon oldu. Daha ilerleyecek bu arkadaşlar. 20 dakikada bir de bunlar oldu. Bunu saatlerce bekletirsiniz. Daha neler olur neler ki kim bilir. Gözüm kaşındı arkadaşlar da biraz durdum o yüzden. Hemen şöyle alalım. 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 Al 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 al. Arkadaşlar 5 milyona doğru gittik ve kalan bir şey yok değil mi? Dur bakayım. Heh, şurada varmış birazcık, o kadar. Başka kalan bir şey yok değil mi? Bak şuraya da. Heh. Oha. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl kasılacağınızı öğrettim. 20 dakikada 6 milyon 406 bin oldum. 2000'den başladım. Bu videonun da burada sonuna geldik. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.